Selam arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, beklenen an geldi, toplantı başladı. Program devam ediyor. Tabii ben bu arada bazı kelimeleri sizlere yetiştirmek için birkaç kelimeyi notumu aldım. Hemen önemli kelimeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Doge şu an %20'nin üzerinde bir prim yaptı an itibariyle. Peki Elon Musk ne dedi arkadaşlar? Bitcoin için merkeziyetsiz bir yapı bu. Bitcoin'i kimse engelleyemez dedi. Bitcoin engellenemez. Bitcoin ve kripto parayı destekliyorum dedi. Ardından da Dogecoin'den bahsetti arkadaşlar. Kısa bir kelime dedi. Dogecoin uzaya çıkabilir. Dogecoin uzaya. Evet. Dogecoin uzaya dedi ve Dogecoin de %18'den bir anda %22'lere doğru şu andaki hareketini görüyoruz. Bundan bahsetti ve tabii ki Ethereum'u da vurgulamış oldu. Tabii daha geniş bilgileri bir sonraki videomda sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Yani toplantı sona erdiğinde geniş çaplı bir haberleri sizlerle paylaşmak isteyeceğim arkadaşlar, paylaşacağım. Peki Dorsey ne dedi? Her şey değişebilir dedi. Yani bu konuda her şey değişebilir. Doğru dalgadayız. Haberler güzel, konuşmalar güzel başladılar arkadaşlar. Konuşmanın ilk bir 3-5 dakikasını izledim. Ardından konuşma devam ederken dedim bu bilgileri, kafa bilgileri önemli zaten. Bu kelimeleri cımbızla aldım ve yayına başlatmış oldum. Peki Bitcoin'e etkisi ne bunun arkadaşlar? Bitcoin'e etkisi var arkadaşlar. Şu anda 9'un üzerinde bir yükseliş, 32.500 bandını geçmiş durumda. İnşallah yukarı yönlü bir hareketimiz devam edecektir. Tabii ki analiz falan yapmıyoruz. Nelere etkisi oldu onlara bakıyoruz. Evet, Bitcoin'e etkisi oldu. Ethereum dedi. Ethereum ve Dogecoin uzaya dedi. Bunlar uzaya çıkacak anlamında konuştu. Ve Ethereum bir anda %12, bakınız arkadaşlar, %12'nin üzerinde bir primle karşılaştı ve 2000 doların üzerine attı kendini tekrar. Ethereum, Dogecoin, Bitcoin, evet, anında hareketlendi arkadaşlar. Dominansta düşüşler devam ediyor. Tabi bu arada AX'da arkadaşlar %33 prime gitti. Mana %10'a doğru gidiyor. Sand %15'in üzerinde bir primlendi. Enjin %10 ve piyasayı komple hareketlendirdi. Binance Binance'da da arkadaşlar %11'in üzerinde bir prim mevcut. Peki Shiba'da arkadaşlar, Shiba yeni fiyata geçti biliyorsunuz bir yarım saat önce. Tekrar Shiba'da %3'e yakın bir yükseliş var. Shiba ile ilgili şimdilik bir şey demedi. Belki ilerleyen saatlerde diyebilir. Onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Chiliz %9'un üzerinde bir hareketi var. Ona da belki ben video yayına salarken eğer önemli bir şey olursa açıklama kısmına sizler için yazacağım arkadaşlar. Önemli bilgiler geldikçe videonun herkese açık bölümdeki yorumlara haber olarak geçeceğim arkadaşlar. Orayı takip ederseniz bazı şeyleri öğrenir, haberdar olmuş olursunuz bazı yeni gelişmelerden. Peki Litecoin arkadaşlar %10'un üzerinde, bakınız Litecoin %10'un üzerinde bir hareketlenme görüyor. Bakın her grafik, Bitcoin grafiğini açıyorum tekrar. Bakınız aynı grafik. Litecoin'i tekrar açıyorum. Bakınız aynı grafik. Hepsi Bitcoin ile ilgili devam ediyor. Çünkü Bitcoin ile ilgili konuştu. Peşinden diğerleri. Doge, Bitcoin grafiğinin hemen hemen aynısı. Ripple arkadaşlar. Ripple'da da %10 civarında Bitcoin ile doğru orantıda bir yükseliş görüldü. DOT arkadaşlar %15'in üzerinde bir yükselişi var. Tabii ki adayı bırakır mıyız? Cardano. Cardano'da da %13-14'e yakın bir yukarı yönlü hareket var. Uniswap. Uniswap'ta da haberler hepsinde olumlu geldiği için bunda da %14 civarında, 14'ün üzerinde bir yükseliş var. Asıl bomba Matic arkadaşlar. Matic %34 rally yapıyor. Matic %34 civarında bir yukarı yönlü hareketi var. Dedim ya, tekrar yeni girenler için arkadaşlar merkeziyetsiz bir yapıdır bu dedi. Elon Musk Bitcoin'i kimse engelleyemez dedi. Bitcoin ve kripto parayı destekliyorum dedi. Ve Dogecoin'den bahsetti. İlk saniyelerde Ethereum ve Dogecoin uzaya çıkacak dedi. Evet, bu da güzel bir pozisyon. İnşallah yanlış tercüme etmiyoruzdur ki zannetmiyorum. Çünkü bu şekilde geldi. Zaten tam tercümeleri de düşer biraz sonra telefonlarımıza, internet sitelerimize düşecektir. Sizlere haberdar edeceğim. Canlı yayından şu anda çıktım ben. Onu izliyordum. Biraz da gecikti tabi haber. TLM arkadaşlar %30'a yakın bir primde. Evet, SLP %14, Stellar Lumen %7, NEM %6, JOS %10'un üzerinde bir primde. OGN 12'nin üzerinde bir prime sahip. VeChain %17'nin üzerine çıktı arkadaşlar. VeChain'ciler. Evet, sizlerde de güzel prim var. Dedik ki arkadaşlar, dedik piyasada sabır, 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 sabır şart. Sabırlı olan bu piyasada her zaman kazanacaktır.
Panik satışı yapmayanlar her zaman kazanır. Panik satışı yapanlar piyasa düştüğünde zarar etmez. Asıl satışı yaptığı anda zarar eder. Evet, paniklemiyoruz. Dedik her gün, her videomuzda bir gün güneş bizim için de doğacak. Arkadaşlar sabredelim, sabredelim, elimizdekilere sahip çıkalım. Bunu hemen hemen her videomda sizler de biliyorsunuz zaten söyledik arkadaşlar. Bu arada kanalımıza da abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ve bakıyoruz, yine devam ediyoruz. TLM dedik. TLM gidiyor arkadaşlar. Tekrar Dogecoin'deyiz. Tabi bu direkt koşa koşa koşmayacaktır arkadaşlar. Düzeltmeler yapacaktır arada. Bence şeyin bitmesine de bekleyebilirler bir müddet. Konferansın bitişini yukarı yönlü hareket için. Bakınız Dogecoin hala saldırıyor yukarıya arkadaşlar. Grafiğini canlı olarak sizlere izletiyorum şu anda. Anlık grafiği bu. Saniyelik grafiği. İnşallah tabii ki alımlar var. Dogecoin'de alımlar var. 15 dakikalık grafiğinde alımlar var. Yarım saatlik grafiğinde alımlar var. Hiçbir şekilde an itibariyle satış yok. Mum hareketlerine bakın yarım saatlikte arkadaşlar. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah. İşte beklediğimiz grafikler, mumlar, hareketler böyle olmalı diyorum. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, BitTorrent dedik arkadaşlar. %8'lik de %9'a yakında BitTorrent'te de yukarı yönlü hareket var. Bakınız %9'luk. Chiliz'de biraz hareket vardı. Az geri çekilme olmuş. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Bakıyoruz durumlara göre. Daha geniş bilgiler için bir sonra tekrar birkaç saat sonra bir sonraki videomu hazırlayacağım sizler için. Bunu kısa tutuyorum. Hemen yayına yetiştireceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni haberler geliyor. Hoşçakalın.